Hepinize selamlar canlar. Hepiniz El Turco kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Geldik, mekandayız. Moron yanındayız. İçinden geçmeye. Şansımız yanımızdaysa da sağlamından, güzelinden, en süperinden ödemeleri toparlamaya geldik. Ufak bir hatırlatma, ufak bir kamu spotu, ufak da bir bilgilendirme. Videonun içerisinde bağırış, çağırış, artı 18 her şey olabilir. Müsait bir ortamda değilseniz sesi kısarak izlemenizi öneriyorum. Kendime de bol şans diyorum. Farm yapacağım, bonus kovalayacağım, ödeme kovalayacağım. Şansım yanımdaysa da hepsini alacağım abi. Kolay kolay satın alım yapmak yok. Önceliğimiz farm, bonus ve ödeme kovalamak. Umarım dedemiz de elimizi şöyle boş çevirmez. Şu ana kadar daha hiç ne güzel ekran verdi, ne güzel patlama yaptı, ne güzel çarpan attı, ne de adam akıllı scatter gönderdi. Bilmiyorum, bakalım ilerleyen dakikalarda neler olacak. Çarpan! Ya oğlum 475 katı hiç scatter'a gerek yoktu orada ya. Gerçekten hiç scatter'a gerek yoktu. Sarı, mavi, mor. İki tane daha gönder buraya. Ya dede sen şaka mısın? Sen şaka mısın oğlum? Bak sarılar, maviler, kırmızılar hadi. Ananı sikeyim ama. Tamam sarı. Yeşil, kırmızı. Oğlum amına koyayım hadi ya. Harbi bomboş geçiyorsun bak, yeşiller, sarılar, kum saatleri, scatter ver. Ver ama artık vermen gerekiyor. Bir şeyler vermen lazım. Yani 7-8 bin lira yedik neredeyse kasadan. En kötü bir money back tarzı bir şeyler yapması gerekiyor. Yapmazsa ama harbiden sıkıntı bu arada. Çünkü yani evet, patlamalar bir tık güzelleşti. Patlamalardan yani çok bir sıkıntımız yok ama ekranlar tam anlamıyla oturmuyor. Bak yine 3 çarpan attı, bomboş geçti. 6 çarpan başka! Ulan kırmızıları alsa belki sarılar, sarıları alsa yüzükler gelecek ama maalesef dediğim gibi tam anlamıyla oturmuyor. Farmdan devam abi, farmdan devam. Satın alım yapmak yok. Şöyle bir 10 turbo. Şuralarda bonus falan verse çok yakışır. Başka! Oğlum bak çarpan atıyorsun, tek patlama yapıyorsun, bırakıyorsun. Zaten çarpanı rezalet bir çarpan olarak atıyorsun. En azından yüksek çarpan at, bir kere patlama yap, tam yap, ona bile kabulüm ama tam anlamıyla olmuyor abi. İstediklerimiz tam anlamıyla olmuyor. Ama olacak. Seve seve değilse sike sike olacak. Problem değil. 5 çarpan bomboş. Şaşırtmıyor artık. Hani tepki bile vermiyorum. Farkında mısınız? 5 çarpan geçiyor. O sikime sikime taşağıma sürüyorum 5 çarpanı. O kadar eminim ki patlama yapmayacağından. 20 bin yedik neredeyse. Kasadan neredeyse 20 bin yedik. Hiçbir sikim yok ya. Gerçekten hiçbir sikim yok.
Tamam çarpan. Oğlum 495 kat olmuş ya. Harbiden 495 kat olmuş, sen çarpan atmıyorsun dede. Sen sıkıntılı mısın ya? Yap bir bonus şekli falan yap en azından. Bir şeyler yap. Şaka gibisin ya. Şuraya bak. Şuraya bak. Anasını sikeyim şu ekranların rezilliğine bak ya. Manuel çevireceğim. Devam. Lütfen devam et yüzük. Aferin amına koyayım. Başka ne gelir? Nice. Şimdi sarılar. Ardına yeşil. Lütfen yeşil at. Yeşiller de geliyor. Amına koyayım bu kadar. Bir tane daha çarpan. Bu kadar dedi. Anasını sikeyim bu kadar. Başka hiçbir şey gelmez. Sıkıntı yok. 2010 katına. 18 çarpanla da tertemiz, kılçıksız 36.000 lira money back'i aldık abi. Money back'i aldık şimdi. Güzel ödememizi aldığımıza göre ardından yapması gereken tek bir hareket var. O da bonusa sokmak. Bonusa sokarsa harbiden tadından yenmez. Haydi bir de bonus. Çok güzel money back yaptı bu arada, harbiden var ya. Çok tatlıydı. Mavi belki mor. Tamam mor yeşil. Belki kupa. Ya devamını getir ama ya. Ama devamını getirmen lazım. Ananı sikeyim. Scatter olmasa şuraya belki çarpan girebilirdi. Kılçıksız bir 3000 katı. Bu arada gerçekten kılçıksız bir 3000 katıydı. Nice! Bu kadar anasını sikeyim. Bu kadar. 30 binden bonusa girdik. Güzel de ödemeler hak ettik. Dedeciğim boş geçmiyorsun. Güzel ekranları, güzel çarpanları hiçbir şekilde esirgememen lazım. Haydi bir tanem. Haydi güzelim benim. Tamam mor gönder. Kırmızı sarı belki yüzük. Ama çarpan da gönder buraya güzelinden. Kaldır. At artık. Güzel bir çarpan yetmez oğlum ya. Güzel çarpan istiyorum. 2 atıyorsun dede ya. Güzel çarpan anlayışın 2 mi senin? Tamam mükemmelsin yüzükler maviler lütfen. Amına koyayım yüzük at. Yüzük. Ananı sikeyim yüzük. Orospu çocuğu yüzük ya, sanki yüzüğü karısının parmağından çıkarıyor arkadaş. Bu kadar zor olamaz bir sembol ya. Gerçekten bu kadar zor olamaz bir sembol.
Haydi boş geçmemen lazım. Bak son 3 spin. Şapkadan tavşan çıkarman gerekiyor. Haydi. Tamam çarpan. Kaldır. Dedi lütfen çarpan buraya bak lütfen. Katımız mükemmel hadi lan. Ananı sikeyim senin. 1245 katına çarpan atmıyorsun ya. Son 2. Son. Haydi yaptın şovunu. Amına koyayım senin 30 binden bonus alıyorsun. Yarısını veriyorsun ya. Daha güzel ödeme yapabilirdin dede. Gerçekten daha güzel ödeme yapabilirdin. Şimdi biraz farma devam. Belki sonrasında bir satın alım şekli olabilir. Bir hareket olmazsa dördüncü. Ver. Amına koyayım senin. Yani niye atmıyorsun ki dördüncüyü? Zaten 3 tane atmışsın. Ekstradan bir tane de patlama yapmışsın. Orada yapman gereken belli. Dördüncüyü indirmek. Çarpan. Lütfen. Dede çarpan. At artık. Ya gözünü seveyim. Bir tane çarpan atacaksın. Bir tane çarpan atacaksın. Zor, çok zor değil. Harbiden çok zor değil. Boş geçmemen lazım. Bak 3'te bırakıp durma ya. İndirmişken dördüncüyü indir ya. İndirmişken dördüncüyü indireceksin. Çok zor bir şey değil. Evet. Mükemmel başka. Ya maviler, yeşiller, yüzükler. Şaka mısın sen ya? Tamam başka ne gelir? Tamam çarpan. Ya tertemiz katına çarpan atmıyorsun ama. Bu şekilde devam ederse birazdan bir satın alım şekli olabilir abi. Bu şekilde devam ederse birazdan bir satın alım şekli geliyor. Haydi çarpan lütfen. At artık. Ya scatter göndermemen lazım ya. Scatter göndermemen lazım işte.
Ya dede var ya harbiden bomboşsun ya. Anasını sikeyim bomboşsun. Baksana şu ekranın güzelliğine. İki tane daha gönder. Bak kırmızılar, yeşiller, iki tane de scatter. Ver bir tane daha. Hadi lütfen. Ananı sikeyim at. Artık bir tane scatter gönder hadi. Ya sen şaka mısın ya? Anasını sikeyim. Ya katın güzelliğine bak. Tamam çarpan atmıyorsun onu anladım ama en azından orada bir tane scatter göndereceksin ya. Kaç tane patlama yapmışsın? Aldım abi artık satın alım yaptım yani yapacak bir şey yok. Maviler, morlar. Evet devam et. Başka. Güzel bir çarpan. Yetmez bir tane daha gönder. Yetmez abi bu çarpanlar yetmez. Çok daha güzel çarpanlar vermen gerekiyor. Böyle yüksek çarpanlar gönder. Ne bileyim 50 gönder, 100 gönder, 250 gönder, 500 gönder, en kötü 1000 gönder. Ya bu arada en kötü istediğimiz çarpana bak. Bir amına koyayım. Daha görmedim bu oyunda. Hiç görmedim desem yeridir. Oyunun ismi 1000X. Ama 1000X namına hiçbir şey yok. Kırmızı yüzük. Evet çok güzel. Kırmızı da gönder. Amına koyayım şimdi mavi. At. Ananı sikeyim mavi. Orospu çocuğu mavi. En kolay sembolsün sen ya. Sen var ya en kolay sembolsün. Tamam mavi. Ardına mor. Evet çok güzel. Mor da geliyor ama sağlam bir çarpan istiyorum. Yüzük ya da sarı. Ananı sikeyim. Bir otursa. Yüzük ya da sarı bir otursa var ya o kadar güzel ekran olacak ki. O kadar güzel olacak ki. Sıkıntı yok, en kötü money back yaptık. En kötü money back yaptık, son 5. Evet çarpan. Hiç bekleme. Nice. Amına koyayım. Sarılar kırmızılar. Sarılar kırmızılar. Evet şimdi kupa. Kırmızı ardı kupa. Gönder. Lütfen kupa gönder. Ananı sikeyim kupa. Orospu çocuğu kupa. Bir gelsen. Bir gelsen o kadar güzel olacak ki. Evet güzel oluyoruz ama ekranlar biraz daha otursa çok daha tatlı alacağız. 23 çarpan. Son 3 spin. Şapkadan çıkacak bir tavşana fazlasıyla ihtiyacımız var. Kaçana bakar mısın abi? Kaçana bakar mısın?
Şöyle biraz farm arkası. Bir satın alım daha gidebilir abi. Bir hareket olmazsa bir satın alım daha gidebilir. Ya 3'te bırakma artık. Gözünü seveyim, 3'te bırakmamam lazım ya. Ya yapman gerekeni biliyorsun. Yapıştırıyorum abi. 30'dan yapıştırıyorum. Ya da boş geçmiyorsun. Güzel ekranları, güzel çarpanları, güzel patlamaları. Hiçbir şekilde esirgememen lazım. Haydi bol bol patlama, bol bol çarpan. Haydi. Ya. Ne desem tersini yapıyorsun ya. Anasını sikeyim. Ne desem tersini yapıyorsun. Sarılar, maviler. Tamam, mavi, kırmızı. Çarpan o kadar kötü ki. Yani güzel olsa bu ekrana bile bir şey söylemezsin. Harbiden bu ekrana bile bir şey söylemezsin. Evet, çarpan. Oğlum direkt göndermen lazım ya. Tek patlama arkası göndermen lazım. Mesela buraya. Güzel at. Yetmez. Bir tane daha gönder. Bir tane sağlam çarpan gönder dede. Ölmeyeceksin. Bir tane sağlam çarpan göndersen ölmeyeceksin. Bunu biliyorsun. Sarı. Harbi sıyırmalık ya. Bu arada gerçekten sıyırmalık ekran. Yani bak sarılar, maviler, kırmızılar, yüzükler gelir. Gelmesine gelir yüzük. Amına koyayım yüzük at. Ananı sikeyim. Olur olur da yüzük gelse çok daha güzel olurdu bu arada. Gerçekten yüzük gelse çok daha güzel olurdu. Evet. Çarpan. Dede lütfen çarpan at buraya. Kaldır. Nice. Amına koyayım bu kadar ya. Bu kadar. Benim bilmem kaç katına. 26 çarpanla da kılçıksız, tertemiz. Sevinmekten kaç katı olduğunu göremedim. Gittim anasını sikeyim salonuna koştum ya. Almışken kaçalım. Daha fazla uzatmayalım. Kardan da zarar yazdırmayalım kankalar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Pardon. Öncesinde şöyle bir şey var.
Bir önceki videonun kazananlarını Telegram kanalımıza açıkladık. Telegram kanalımıza hakkında kısmından ulaşabilirsiniz. Bu video özelde yine 3 kişiye parça şekli yapacağım. Yapmanız gerekenler kanala abone olmak, like atmak ve minimum bir tane yorum yazmak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Görüşmek üzere.